Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel bulduğum ve daha yeni okuduğum bir kitap olan Şeker Portakalı kitabının değerlendirmesiyle karşınızdayım. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu sefer bir slaytla ilerlemeye karar verdim. Başlayalım. Ee, kitapta Zeze adlı bir çocuğun beş yaşında yaşadığı büyük acıları anlatılmakta. Bayağı büyük yani. İlk başlarda sıkıcı bulabilirsiniz. Fakat bıkmayın çünkü çok e, ders verici bir kitap. E, bu acılar hepimizin yüreğine dokunur, yani bizi mutlu eder az da olsa. Yani mutlu değil de nasıl desem e, kendimize bir şey anlatmaya çalıştığını anlarız yani bir e, ne demek istediğini anlarız. Buradaki şahıslar yani olan kişiler Zeze, Gloria, Totoca, Mingunho, Portuga. Zeze zaten kendi karakter yani oradaki çocuk. Gloria onun en sevdiği ablası, Totoca onun e, erkek mi kız mı tam bilmiyorum ama yine bir kardeşi, abisi ya da ablası. Mingun, Mingunho e, şeker portakalı ağacı fidanı. Portuga'da onu sonradan tanıştığı, kendi babasının yerine koyduğu kişi. Yazar kendi çocukluğunda da izler taşıyan şeker portakalından yoksulluğun ezici gücü karşısında kendisine yeni dünyalar kurabilen, keskin zekasıyla yetişkinlerin dünyasında yer edilebilen bir çocuğu anlatılıyor, anlatıyor. Başlıca bilgiler: Yayın evi Can, yazar Jose Mauro de Van Vasconcelos, buradaki ise gözükmemiş. Ee, çeviri Aydın Emeç tarafından yapılmakta. Ee, türü roman ve anlatıcı birinci kişi ağzından. Ve bu birinci kişi de Zeze arkadaşlar. Evet. Ee, diğer kitaplarından bahsedeyim. Güneşi Uyandıralım. Bu bin dokuz yüz seksen üçte tarihinde yayımlanmış. Kayığım Rosinha bin dokuz yüz seksen üçte yayımlanmış yine. Yaban Muzu bin dokuz yüz seksen dörtte yayınlanmış. Kardeşim Rüzgar, Kardeşim Deniz adlı kitapsa bin dokuz yüz seksen beşte yazılmış. Yani yayınlanmış. Deli Fişek bin dokuz yüz doksan üçte yayınlanmış. Çıplak Sokak bin dokuz yüz doksan dörtte ve Kırmızı Papağansa bin dokuz yüz doksan sekizde yayınlanmış.
Kitabın arka tarafında yazan şeylerden okumak istiyorum biraz. Yazarlıkta karar kılıncaya kadar boks antrenörlüğünden ressam ve heykeltıraşlara modellik yapmaya, muz plantasyonları, hamallıktan gece kulüplerinde garsonluğa kadar çeşitli işlerde çalışan Jose, Jose Mauro de Vasconcelos'un başyapıtı Şeker Portakalı, günün birinde acıyı keşfeden küçük bir çocuğun öyküsüdür. Çok yoksul bir ailenin oğlu olarak dünyaya gelen, dokuz yaşında yüzmeyi öğrenen, bir gün yüzme şampiyonu olmanın hayalini kuran Vasconcelos'un çocukluğunda derin izler taşıyan Şeker Portakalı, yaşamın beklenme, beklenmedik değişimleri karşısında büyük sarsıntılar yaşayan küçük Zeze'nin başından geçenleri anlatır. Vasconcelos tam on iki günde yazdığı bu romanı yirmi yıldan fazla bir zaman yüreğinde taşıdığını söyler. Evet, burada da arkadan bir yer okumuş oldum. Ee, birinci bölüm, günün, burada bölümleri, birinci bölüm günün birinde acıyı keşfeden küçük bir çocuğun öyküsü ve burada bunlar iki tane bölüme ayrılmış büyük bölümler. Bunların içinde de bölümler var. Bu ikinci bölüm, o sırada gözüktü küçük İsa olanca hüznüyle. Evet. Ee, şimdi de bir arkadaki kısa bir yeri daha okumak istiyorum. Aydın Amaç'ın güzel Türkçesiyle dilimize armağan ettiği Şeker Portakalı'nın baş kahramanı Zeze'nin büyüdükçe yaşadığı serüvenleri yazarın Güneşi Uyandıralım ve Deli Fişek adlı romanlarında da izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, o e, dediği Güneşi Uyandıralım ve Deli Fişek romanları da bende var ve ben şu an Güneşi Uyandıralım romanını okumaktayım. O romanı da bitirdiğimde sizlere yine sunmak istiyorum. Sizlerle değerlendirmek istiyorum. Ben bu kitapları sizin de okuyacağınızı düşünerek değerlendirmelerini yapmaktayım ve kendi beğendiğim kitapları ve beğenmediğim kısımlarını da söyle, söylüyorum ve şu ana kadar okuduğum kitapların çoğunu zaten beğenmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olmanızı benim istememin asıl sebebi sizin de bunun gibi güzel kitaplardan haberdar olabilmenizdir. Bunu da söylemek isterim. Tekrardan videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.